Açıklamanız var mı? Hadi geç abi. Ya hadi git ya, ne söyleyeceksin? Daha yeterince rezil ettiniz ha. Hadi görüşürüz abi evde.
Merhaba, çıktık, bitti. Bitti. Valla e, şöyle söyleyeyim. Kötü bir deneyimdi. Çok kötü bir deneyimdi. Her şey düş, düştü. Hepimiz temiziz. Her şey düştü ama herkes hayatında çevresine dikkatli olacak bence bundan sonra. Kötü bir deneyimdi. Gençlere söylüyorum, dikkat edin. Yanlışlıkla olsa bile bunları yaşamasın kimse ama polis işini güzel yaptı, söyleyeyim size. Ama bitti. Sağ olun.